Bu ettiğiniz isyandır ağalar. Sultanın emriyle canları bağışlandı esirlerin.
O esirler bizim canımızı yaktı. Şimdi çekil.
Sultanın emrine karşı mı gelirsiniz?
Size çekilin dedim. Yoksa bu ateş sizi de yakar.
Açılın! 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 Ne edersiniz? Ha? Ne edersiniz bile gafiller? Siz kimin emrine karşı gelir, kime isyan edersiniz? Bana bak kalender. Bütün bunlar senin başının altından çıkar, ey bilirim. Şimdi tez ardındakileri al, doğru çadırına dön. Hakkında verilecek hükmü bekle.
Aha peşrev, aha meydan. Döndürebiliyorsan sen döndür paşa.
Hüküm verilmeden kimseye laf düşmez.
Öyleyse hüküm verilip infaz gerçekleşene kadar buradayız.
Kalender.
Ne bir adım ileri, ne bir adım geri.
Kalender. Açılın!
Paşam, ağamız.
Çekil şuradan! Kutçu! Yeniçeri baş kaldırır, ordugah yangın yeri. Sen böyle oturur durur musun? He? Kurtçu, Sultan beni ordugah emini kıldı. Ya sen durdur bu başkaldırıyı ya da ben baş kaldıranların başını alırım.
O vakit git, isyanı durdur İshak.
Paşa.
Ne diye? Sen burada bostan korkuluğu musun Doğan'a?
Paşa. Paşa.
Ne?
Lafını bil. Öyle konuş.
Kurtçu, sen bu ocağın ağası değil misin? He? Bu yeniçeriler senin evlatların değil mi?
Evlatlarım!
Yoksa sözünü dinlemez mi oldular?
Dün gece kendi elimle canını aldığım Murtaza da evladımdı.
O vakit çek evlatlarını ataştan. Çek ki yanmasınlar. Doğan'ı.
Ben çadırımdayım. Olan biteni ne işitirim ne görürüm. Hem vazife senin. Git durdur. Tabii durdurabilirsen.